Türkiye'de böyle bir yerin olduğunu hiç bilmiyordum. İlk defa iyi ki gelmişim dedim yani. İyi ki bir merkez açmış. Gerçekten çok güzel düşünmüş Özlem Hanım bunu yapmakla. Sanal gerçekliğe de ilk defa baktım. Ben çok beğendim. İçindeymiş gibi yaşadım. Sanki o bölgeye geldim. Orada içeri girdim, mağaraya girmişim, mağaranın içinde dolaşmışım. O hissiyatı verdi bana. Çok güzel düşünülmüş. Daha sonra tarih olarak anlatılan tablolarda hepsini de okudum. Aydın bölgesinin bilinmesi lazım. Biz bazen internetten bakıyoruz kendimiz. Hani Aydın'da gezilebilecek, görülebilecek yerler diye. Gerçekten tarih olarak tanıtılması lazım. Özlem Başkanımız gerçekten güzel yapıyor. Gerçekten emeğine teşekkür ediyoruz onun.
Bugün turumuza Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin Latmos Merkezi'nden başladık. Sanal gerçekle görmediğimiz tarihi yerleri, kültürlerimizi gördük. Biz yıllar öncesinde burada eski bir uygarlığın olduğunu bilmiyorduk. Onun sayesinde öğrendik. Eski insanların yaşadığı yerleri o tanıtım merkezinde gözlükle gördük. İç içe yaşadık. Çok güzel bir uygarlık olduğunu gördük. Doğayla iç içeydik. Çok güzeldi. Tarihten bugüne gelen nesilden nesile geçsin. Çocuklarımız, torunlarımız da onları görsün isterim. Çünkü kültür bizim için çok önemli. Hayatımda ilk kez duydum ve geldim. Çok memnun kaldım. Her şeyiyle, doğasıyla çok güzel buralar. Özlem Başkanımız iyi ki varlar. Tarihimize çok güzel sahip çıkıyorlar.